Merhaba internet, videocu gençlikler, LOL oynuyoruz, hoş geldiniz. Bundan sonra başlangıçlarımız böyle. Maç başladığında müziği kapatacağım. Yeni karakterler aldım arkadaşlar. Onları maçta önce göstereyim. Bir dakikanın. Şu değil. Penaltını biri al. Penaltını aldım. Olaf aldım. Lucian aldım. Tristana vardı. Var oğlu vardı yani. Hangisini çekelim? Lucian'la oynayalım. Penaltı'nı oynamak istedim. Daha yeni de çekeceğim arkadaşlar. Böyle arada küçük şarkılar koyacağım. İlk başı yapıncaya kadar videoda. PNG görüyor musun? Adamın adı Çakal Reis. Volleyball. Bir de Ryze aldım arkadaşlar. I'm the gentleman. Sıkılmayasınız diye başına koydum videonun böyle. Amo the gentleman. The gentleman.
Q'ya veriyorum. Maçta biraz devam ettireceğim. Bitti zaten, kapatayım normal bir şekilde. Yeniden başladı ama artık kapatayım isterseniz. Evet, bununla ilgili fikirlerinizi söylerseniz ben de ona göre açarım veya açmam. Mite Vladimir gidiyor. Yine göremiyorsunuz tabi adamımı. Şöyle zoomlayayım. Ben de böyle oynayamıyorum işte ya, öyle bir sorun var. Tam görüyorsunuz mu bilmiyorum ama. Ben en iyisi zoom'u çok şey yapmayayım. Zoom'u çok koymayayım. Heh, şöyle tamam. Yeter bu kadar zoom. Şöyle yapayım şimdilik arkadaşlar da. Sonra işte şey yapacağız. Penat'ınla oynuyorum. Doğru mu diyorum adını bilmiyorum ama. Penaton. Penat'ın. Öyle bir şey olması lazım. Mid'de iki kişi olmaz aga. Video olduğunu söyledim de sonra kızmasınlar. Niye habersiz çekiyorsun diye. Ben yine bir söyleyeyim video olduğunu. Bunlar ne yapıyor mid'de? Şöyle ha, ortalığı kesiyorlar. Ben hiç uğraşmam arkadaşlar, öyle direkt adam keserim. Ryze falan da başlamış gelmeye. Oo. Adamlar manyak. O zarar vermez pek ama. Bilmiyorum, yine de adama kastırmayacağım arkadaşlar. Ya fikrim o yönde. Adama kastırmayacağım. Şöyle puçlayayım. Motherfucker gentleman. Çok artistlenmeyi düşünmüyorum ama ben bu Trundle'ı keseceğim gibi bugün. Ya o beni kesecek ya ben onu. Şu heal basayım dedim de bir. Kastırmamaya çalışıyorlar beni ama. Aga yanımda adam yok ki, neyle? Hani destek güç olarak anca şeyle gidebilirim. Nasıl diyeyim? Kriplerle, minyonlarla gidebilirim. Yapacak bir şeyim yok. Aa, öldüm.
Arkadaşlar iki kişiler ya, yapacağım hiçbir şey yok. Hani puçlatmıyorlar. Ben hemen ışınlanayım oraya da. Şunları bir günlerini göstereyim. Adam kesmek neymiş görsünler bir kere. Yine kesecekler büyük ihtimalle. Çünkü iki kişiler hani asist yapıyorlar birbirlerine. Of. Siktir ya. Bu ne ya? Of. Bu aşağıda midde iki kişi aşağıda bilmem ne bir şeyler yapıyor bunlar ama bilmiyorum. Boşu boşuna boşu boşuna ölüyorum şu an aşağı yukarıda. Çünkü adam yok hani. Yok ki. Kim ne yapayım? İki kere öldüm arkadaşlar. Penaltının iki kere öldüm. Yok böyle bir şey ya. Adam yok ya, adam yok. Ağzını sıçtırmın çocukları. Keseceğim ben onları. Bekleyin. Veremedim daha bir şeye de ondan. Motherfucker gentleman. Mesela şu donduruyor beni, o geliyor alttan çıkarıyor. Sonra su dalgası bilmem nesi yapıyor. Sonra da kesiyor. Aga bu ne ya? Yavaş gelin. Şu support arkadaşlar. Şu arkadaşımız support. Şey görevini görüyor. Beni yavaşlatıcı görev. O arkadaşımız support. Ve beni kastırmıyorlar gördüğünüz gibi. Şunu alayım ben. Tamam. Seviyemi de atladım. Gördüğünüz gibi herife dalıyorum. Diğeri geliyor. Bu sefer benim canımı azaltıyor diğerini kesmeden. Böyle bir supportluk yapmış. Şey hani görev almışlar. Bu donduruyor. Trundle. Bu alttan çıkarıyor. Ve ölüyor. Şükür Lee'sin midir? Ne adamsa artık o herifimiz geliyormuş. Gördüğünüz gibi tek daldığında direkt hani şey yapıyorum. Benim çekilmemi işaret ediyor adam. Ama ben çekilir miyim? Çekilmem arkadaşlar. Altı olmadan gitmeyeceğim.
Bet pani bet diyor, bir şeyler diyor adam. Ama ben çekinmem. Diyeyim bunu. Ölürüm. Ölürüm ama çekinmem. Ağzını sıçtımın çocuğu. Ağzına sıçarım senin. İşte. Gördüğünüz gibi iki kişi olunca rahat puçluyorum arkadaşlar. Bizim adamı da kestiler. Gör şey yaptıysanız. Pant. Ne diyor bu herif ya? Çakal reis. O da ölsün lan. Ben ölüyorum ya. O ne anasının gözü o. Neyse. Ben atını tanıtayım. Q'su mızrak atıyor. W'su ultisi gibi üstüne zıplıyor herifin ama hani sert bir şekilde değil. E'si böyle böyle hızlı hızlı vuruyor herife. Kalbine kalbine. Ultisi yükseliyor. Adamın kafasına iniyor. Şeyle. Mızrakla. Mızrakla adamın kafasına iniyor. Ben arada şöyle puçlayıp kaçıyorum. Gördünüz değil mi kaçtığım zamanı? Adam dondurdu, alttan çıkardı öbürküsü. Öyle şey yapmışlar kendilerince. Bu botlar takım çalışmasında muhteşemler. Bizim ileri zekalılarda öyle bir şey yok. Tabii kimse artık yanımda oynayan şu anda. Aa, dalarım, indiririm de. Ama yanımdaki salaktan, hani yanımdaki salak var ya. Herif altı olacak birazdan. Hangi birine dalayım anasını satayım, kastırmıyor adam. Şöyle bir hareket yapıp dalmayı, gebertmeyi düşünüyorum. Derken Trundle bot geldi. Ölmek üzereyim. Aga bu ne ya? Trundle bot. Neyse ben döneyim. Ultim geldi. Gelsene yazar anasını satayım bu durumda. Oo tamam. Yıkamayacak. Çünkü çıktığım anda bastım ultiyi.
Kestim arkadaşlar. Kill'imi aldım. Şöyle daha zoomlayayım. Adamı öldürdüm gördüğünüz gibi. Artık rahat rahat kasarız. Bunlardan bir şey çıkmaz. Gelmezler artık onlar buraya. 2-1 oynuyorum. Baştaki kere anlamsızca öldüm. Çünkü ikisi çok daldılar bana. Şimdi onlar düşünsün. Yanıma niye adam gelmiyor? Ama onu anlamadım. Gelme ayrı yani. Niye adam gelme ayrı? Çünkü bazıları şu an şeyde, bizim bölgede. Ulan ne oluyor lan? Neyse dur puçlayalım bari şunu az. Adam geldi. Onu kesmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gelsin kesmeyi düşünüyorum. 6 olsa da. Aa, sıçtık. Aa, senin stun'ını tuttum senin. Tuttum senin. Stun'ını çocuğu. Bu çıkarıyor. Bak bu kilitliyor. Bu çıkarıyor. Öldürüyor işte. Yok tek oynuyorum ya. Böyle iş mi var ya? Tek oynuyorum yukarıda. Bırak ya bırak. Annem de duydu zaten sesim, o da tepki gösterdi. Bırak. Yemişim böyle işini. Ağzına sıçtıklarımını. Nalet herifler. Bir şeye yaramıyor. Şerefsizler. Artık ben ölümüne ölümüne girdim yani. Ağızlarına ağızlarına vuracağım. Şu herif beni kesip duruyor ya. Onun ağzına sıçacağım. Bekleyin şimdi siz. İzleyin. Buraya kadar. Keserim. Arkadaşlar göstereyim. Bakın. Bir dakika. Görüntü netleştir. Gitti neyse bak. Ölüm özeti diyeyim. Bak. Asisti minyon atıyor. Düşünün. Ben onu keserken asist minyon 1. Asist minyon 1. Asist şu, katil bu. Ben bunu keserken hem minyon dalıyor hem bu dalıyor. Öldürüyorlar. Göstereyim. Heh, gördünüz mü? Tövbe. Sinirlendim biraz arkadaşlar. Şöyle, aynen. Zaten videoda biter birazdan. 18 dakikayı geçmez herhalde.
Hani ne yapılır bu durumda? 4'e 2 oynuyorum yani. Hani ne yapıyor? Asist çakamıyorum. Asistim yok. Asist çakamıyorum. Neden? Çünkü adam yok. Hani asist yapabileceğim adam yok. Yok yani. Kimlere dalıyorum kim bilir şu an. Kamera ayarlarken. Minyonları gösteriyor zaten direkt. Heh. Hani yok yani. Heh. Görüntü şimdi daha iyi oldu. Geldi. Ben neredeyim? Ben niye yokum? Kriplerim, minyonlarımı iyileştirdim. Düşünün. Ultim var, basmadım. Basacağım herifi, bekleyin siz. Bu kadar olmadım ben yukarıda ya. Bu kadar düşmedim. Bu ne oldu videoda ya? Noob legend olduk arkadaş. İlk zaman gördüğünüz ne kadar proydum. Şimdi Noob Legend'e döndük yani. Panda Novası. Bu kadar ölmedim ben ya. Hiç geç demin oynadım. Hani yeni aldım diye. Oynadım. Hatta videosunu çekeyim dedim. İşte çekiyorum şimdi. Demin vallahi kaç? 1'e 11 mi 13 mi ne oynuyordum arkadaşlar. Kendiniz de ilk zamanki videodan bilirsiniz. Yani proyumdur. Ama bilmiyorum. Şimdiden proyduk yani. Ama bu herifi keseceğim yani. Bu şart oldu. Bir dakika hanım. Bir dakika şöyle bir durdurayım şunu. Bir de şöyle vurayım. Ben yükselmem lazım yoksa keser bunlar beni. Heh, bir de o kesti gördüğünüz gibi. Bir de o kesti oldu. Çok güzel. Çok güzel. Ulti.